Bana ait olmayan bir fan sayfasında e, yapılan bir paylaşımdan ötürü açılan e, davada e, sayfanın e, ve ifadenin bana ait olmadığı belirtildi. Hem benim tarafımdan hem avukatlarım tarafından ve bunun incelenmesi için e, dava yedi Ocak iki bin yirmi bire ertelendi. E, sabahtan akşama kadar, e, duruşmanın bitimine kadar e, birçok arkadaşımız e, dayanışma duygusuyla adliye koridorlarındaydı ve adliyenin bahçesindeydi. Bu e, insanın e, yalnız olmadığını gösterdiği kadar e, istenirse duygu örgütlülüğünün hangi boyutlarda olabileceğini göstermesi bakımından oldukça enteresan bir gündü. E, hem bireysel olarak benim e, hatıra sayfamda hem de bence e, günümüz Türkiye'sinde önemli bir gündür diye düşünüyorum bu dayanışma olgusunu.